Ve haftanın 7 günü birbirinden güzel bölümleriyle devam eden Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Arkadaşlar öncelikle Kemal ve Narin'in yeniden mutlu olmasını isteyenler, Oya'nın ise tüm oyunların ortaya çıkmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Yemin dizisi yeni bölümlerde Kemal tüm gerçekleri öğrenecek mi? Oya ise Kemal ve Narin'in yeniden mutlu olmaması için yeni oyunlarına kimi dahil edecek? Narin ise her şeye rağmen Masal'ın yanında olacak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yeni sezonda Yemin dizisinde artık Oya'yı da görmek istemeyenler videomuzu beğensin ve sayımızı yeniden gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda Kemal ve Narin ile ilgili ufak detaylar vermek istiyoruz. Geride bıraktığımız bölümlerde hatırlarsanız Cemre Emir ve Reyhan'ı ayırmak için Emir'in adam öldürdüğünü söyleyip Reyhan'ı Emir'den ayırmayı başarmıştı. Fakat Cemre ne kadar Emir ve Reyhan'ı ayırsa da Hikmet Bey için yeniden konağa dönmüştü. Ve Reyhan'ın yeniden konağa dönmesiyle beraber tüm gerçekler ise yavaş yavaş ortaya çıkmıştı arkadaşlar. Ve Kemal ve Narin de aynı şekilde olacak. Masal için Narin geri dönecek ve tüm gerçekler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak. Kemal ne kadar Narin'in konakta kalmasını istemese de ilerleyen bölümlerde Masal'ın durumunu görecek ve Narin'in kalmasını isteyecek. Ve Narin'in yeniden konağa döndüğünü gören Oya ise bunlara dayanamayacak, yeni oyunlarına ise yine Yonca'yı dahil edecek arkadaşlar. Yonca ise artık tüm şanslarını kullanacak ve Yonca'nın yavaş yavaş sonu gelecek. Bir taraftan Cemre'ye yardım ederken diğer taraftan Oya'ya yardım edecek ve tüm oyunlar ortaya çıktıktan sonra Yonca da Yemin dizisine veda edecek. Ve Oya'nın tüm oyunlarını ise ilerleyen bölümlerde Şehriye çözecek arkadaşlar. Ve her zaman Kemal ve Narin'in mutlu olması için elinden gelen her şeyi yapan Şehriye bu durumu da kendi çözecek arkadaşlar. Arkadaşlar siz de Kemal ve Narin'in Emir ve Reyhan gibi evlenip bir bebeği olmasını istiyorsanız videomuzu beğenin ve sayımızı yeniden görelim. Ve Yemin dizisi en önemli detaylar ve en önemli gelişmeler için görüşmek üzere.